Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, abonelerinizi oldunuz mu? Like'larınızı attınız mı? O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün yirmi dokuz Ekim'di ve ben de bunun dolayısıyla size bir çekiliş yapmak istedim. Bu çekiliş ayıcık çekilişi olacak. Şu anda hangi ayıcığı seçeceğim net değil. Arkadaşlar, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: kanalıma abone olmak, videolarıma like atmak, bana arkadaşlık isteği göndermek, birazdan numaramı da göstereceğim ve yorumlara katılıyorum yazıp adınızı, numaranızı yazmanız benim için yeterli. Arkadaşlar, o zaman numaramı gösterebilirim. Yanlışlıkla buraya girdim arkadaşlar. Evet, giriyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, benim e, numaram sekiz yüz doksan üç yüz doksan iki. Arkadaşlar, bu benim numaram. İsmim de Jüpiter zaten. Arkadaşlar, o zaman benim bugünkü videom bu kadardı. Yorumlarda daha detaylısını belirteceğim. Görüşmek üzere.